Herkese merhaba arkadaşlar, Survival Games'in 3. bölümündeyiz galiba. İkinci mi bilmiyorum. Kanalın ikinci videosu diyebiliriz. Bugün yanımda Vatan'la Yusuf Baran var. Ama ortaya koşalım. Valla güzel şeyler almaya çalışıp kanka. Kanka beni gören gelsin lütfen.
Ben arkandayım senin direkt.
30 FPS abi. Drop yok ama 34 FPS. Abi alın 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 oralara üşüteyim ya.
Ben sizi göremedim ha.
Ken Senpai kılıcım mı var? Arkandaki benim kanka. Önündeki benim daha doğrusu kanka. Abi kanka inşallah geçer. Aga bana kılıç atsan diyeceğim ki burada var.
Ne kılıç var?
Kılıç yok ya, bende yok.
Bende yok valla, tahtayla geziyorum.
Kanka burada bir.
He, babam attı kanka şeyi.
Tamam aga.
Atarım ben sana video çıkışı.
Video dışında abi. <clears throat> Aman abi. Bana da kapatıyoruz. Ne? O evet, 35.
Kanka siz neredesiniz?
Kanka ya nereye doğru gidiyoruz biz? Vatan ne yapıyorsun sen? Bok. Bok gibi gidiyoruz kanka, ne yapıyorsun?
Ben taş kılıç falan alıyorum şuradan da.
Bana bir türlü çıkmıyor.
Ben sana atarım şimdi bir tane şey. Taş.
Sen yukarı mı çıktın, ne yap?
Ha, en yukarılarda şey var.
Kanka ben ortaya doğru geliyorum.
Güzel şey vardı.
Sesim geliyor mu benim?
Geliyor geliyor, çok iyi geliyor.
Tamam, çünkü yakınlaştım.
Benimki geliyor mu? Benim biraz sesim şey çünkü. Hastayım.
Yok yok, bayağı iyi geliyorsun. Benden yüksek geliyor yani. Benim mikrofonum kaliteli olsa ama
Benimki kalitesiz oğlum. 10 liraya aldım mikrofonu.
benimki de kaliteli değil kanka yani. Tek seninki kalitesiz değil yani.
Bak benim şu an benim 10 liralıktı mikrofon.
He.
Hani o kadar kalitesiz de acayip iyi ses çıkarıyordu. Şimdi kulaklığa döndürdüm. Ben hemen şurada bir tane adam var, onu alayım.
Niye öyle bir şey? <laughs> Arkadaşlar bu da 3. video hiç bilmiyorum. Vatan sana armor var kanka. Beyler çubuğu olan varsa ben demir kılıç yapacağım, bir de armor atacağım.
Kanka bende var.
Çubuk gel ortaya çabuk, adam yoksa. Valla.
Kanka ben ortaya doğru gidiyorum. Sen neredesin?
Ben de ortaya doğru yol
Ping çok var ya, ping çok var.
bilemiyorum.
Kanka ortaya yaklaştığında söyle.
Tamam abi ben ortadayım zaten, ortaya geliyorum. Abi
Ben ortadayım, ben de ortadayım.
ben geliyorum.
Ben seni gördüm, üstesin.
Aynen kanka, sana armor atacağım vatan.
Aa, buradan suya atlasam.
Bana bir tane demirim var mı?
Oh.
Kanka ben geldim. Tam ortadayım.
Kanka bu musun sen? Senin durumun bayağı iyiymiş ha.
Kimin?
Senin neymiş vatan? Vatan sana pantolon atalım.
Bana bir tane demir verseniz yeter.
Vallahi ben kendime yapacağım beyler.
Kanka bana da,
Tahta kılıç atıyorum sana kanka.
Lan okuma.
Şey atıyorum.
kanka bana da atın ya. Bende de bir tane demir var da.
Beyler noob gibi oynamayalım. Bir şey atın da yani.
Şey Buffalo bana bir tane demir at.
Çubuk atın beyler, çubuk.
Al bir tane çubuk. Bir tane demir.
Demir atın demir. Tamam bana demir.
Kanka o zaman taş kılıç atın bana.
Vallahi bir tane yok.
Al hadi al gel.
Beyler 1.7 ile gireniniz var mı?
Heh. Ben 1.8.
Kanka ben de 1.8'de girdim.
Aynen abi, ben de 8'e girdim. Adamları bulmak zor olacak ama her neyse. Beyler gelin de bulalım adamları ya.
Bir dakika ben şöyle bir bakınayım etrafa.
Beyler ben burada çok pis drop yemiyorum ama video düşük FPS alıyorum ama size hiç öyle gelmeyecek. Çünkü bana öyle geliyor beyler. Bana öyle geliyor. Ben bunu renderlamak var şimdi. Gece boyu bunu renderlayacağım.
He, bak. Şurada nerede bu adam? Bu taraflarda bir tane adam gördüm ben demin de.
Vallahi bilmiyorum.
Ş-
Kanka ben şu adaya gidiyorum ya. Şuraya doğru.
Beyler iyice bakın. Aman abi sesim iyi geliyor mu?
Çok iyi geliyor. Ama bazen böyle sesim gelmiyor diye bağırma, kulağım çınlıyor.
Çünkü tamam.
Aa adam var, gel gel. Ortada adam var.
Bu arada görüş mesafemde 2'de arkadaşlar. Çok helal olsun.
Öldürdüm adamı.
Ne çıktı içinden?
Adam var ya bir kalbimi götürmedi.
Full mü?
Ha.
Oo.
Adamın deri zırhı bile yoktu çünkü.
Kanka pantolonu veya kafalı olan var mı?
Ben.
Olsa zaten ben atarım sana kanka. Benim durumum yok.
Al şu kafalı. Pantolon olarak da deri var.
Ha.
Yine de setini iyi yapar. Benden iyi setini iyi.
Bak şurada adam var.
Aynen abi, demir sete de yakın bu arada.
Ben atayım ona. Ok.
Aga onu düşürürsen oradan alırız.
Aynen aynen.
O düşmez var ya, şelale var bak. Vuruyorum düşmüyor. Şu anda onun var ya 4 kalbi var o adamın.
Kanka ben de gidiyorum.
Full mü çektim?
Aynen. Hiçbir kaçırmadım yani.
Yalnız bu adam beni düşürür buradan.
Bak bir dakika onu şuradan bir düşürsem atladı. Aa salak aşağı diamond var.
Malın evladı.
Bana diamond at bana. Ha alamadı zaten. Lan lan alamıyorum.
Kanka
Kanka bir tane demir atabilecek var mı?
ben demir seti aldım kardeşim. Bu bala.
Tamam ben direkt kendime diamond kılıç yapayım şuradan.
Kanka demiri olan var mı?
Vallahi kal sana armor atayım, gel kanka, al, al şunları bak.
De kanka kime? Bana mı atıyorsun?
Yok sana atmıyorum kanka. <laughs>
Ben diamond kılıç yaptım.
Kanka demir kılıcı alsana.
Oha abi adam çok güçlü bizden.
Demiri atayım mı sana Gökalp?
Aga yok gerek yok. Lan kılıç lazım bana ama her neyse. Videodayım ama.
Bana kanka bana demir verebilecek var mı veya demir kılıç?
Demirim olsa atarım vallahi kanka.
Demir kılıç al sana, demir kılıç. Bekle. Atmadım. Al. Aa bende şey varmış, kafalık.
Beyler iyice bakın bakalım ortalığa, adam falan yok mu? Temiz ya.
Valla bende set yok ya.
Beyler ok atın bana ya.
Al sana ok. Bir dakika.
Vatan atayım mı sana set?
At. Ama diamond falan olsun ya. Şey olsun.
Al attım bak. Onlar altından daha iyi söyleyeyim.
Aynen. Şöyle olduk mu tamamdır.
Beyler hepimizin seti bence bayağı bir güzel ha.
Ölmeyiz en azından.
Evet arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim, videoya like ve yorum atmayı ve öncelikle ve öncelikle bizim desteğimizi sağlamak için bize destek sağlamak istiyorsanız abone olmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü bu kanalda yeni açıldı bir kanal, yani ben de video çekmeye yeni başladım. Daha önce küçük küçük böyle bir kanallarım olmuştu, böyle mal mal bir videolar atıyordum, doğrudur.
Benim 200 abonelik kanalım vardı.
Evet. <laughs> Oğlum.
200 müydü? 146 mıydı neydi?
Aa pardon kanka, bu arada blok diye denemesi yapıyordum, sana gelmiş. <laughs> Neyse arkadaşlar, videoda sesim benim ince gelebiliyor bu arada, onu söyleyeyim. Geliyor mu?
Yani normal, çok ince değil yani.
Ay videoda ince çıkabiliyor. Onu ben de bilmiyorum. Mikrofondan dolayı olabilir. Öyle arkadaşlar, like ve yorum atmayı unutmayın. Biz hepinizi seviyoruz.
Oğlum 7 kişi kaldı ya.
<laughs> Keşke 1.7 ile girseydim ama 1.8 daha çok FPS veriyor. 10 FPS daha fazla veriyor.
Sen şu anda 1.8 misin 1.7 misin?
1.8 1 şu an 33 FPS 35 FPS gidiyor.
Dur bir, aha diamond kılıç atmış.
<laughs> Biri alsa da var ya.
Şunları bir atayım da gereksiz itemler. At şu altınları.
Beyler yazayım mı adamlara?
Kanka oltayı niye atıyorsunuz oğlum?
Dayız ortaya.
Ya olta mı kullanacaksın, hiç işin yok.
Ben olta kullanıyorum.
Aa, adam var bak şurada geliyor.
Yemin et.
Vallahi. Vurayım mı kafasına?
Alabilirsen vur. İki kişi daha aldık mı? Sen neredesin? Kanka sen neredesin yalnız?
Kim?
Sen.
Ben adamı aldım. Yo alamamışım. Ulan lagına tüküreyim. Adam uçmuş gitmiş. Ben dibimde gözüküyor.
Kanka sen neredesin?
Dur abi.
Denizde mi kaçıyordu? Ne yapıyordu? Denizde mi kaçıyordu?
Ha.
Aa o şeyden aga. O Uniocraft'ın bir bug'ı ya. Senden değil o. Bize de oluyor. Uniocraft'ın bug'ı o değil mi kanka Yusuf?
Aynen aynen. O çok oluyor ya.
Ben şimdi o adamı öldüreceğim var ya, gıcık kaptım o adama.
Kanka sen neredesin ama şimdi öleceksin.
Ölmem. Adamın seti yok ki.
Kanka ben gidip ok falan yapacağım ya.
Adamın seti yok.
Kanka bana da at yalnız ya. Bana da ok lazım yani ben bulmalıyım.
Nerede bu adam be? Nereye?
Arkadaşlar bu arada hepimiz ekipmanlarınızı sordunuz. Benim mouse'um Razer DeathAdder Chroma. Ama gördüğünüz gibi bilgisayar özelliklerim kötü. Razer DeathAdder Chroma klavyem neydi? Zalman'ın klavyesi, onu unuttum şimdi. <laughs> Hatırlatırsınız, mekanik klavye unuttum onu.
Al kanka yarısını atayım mı?
Tamam kanka. Vatanın mouse'u. Kanka seninki neydi ya?
Adam makro basıyor, ben kaçıyorum.
Kanka al şunları.
Tamam aga. Ölmezsen sevinirim Vatan.
Var mı? Hepsini attım. Kanka yarısını böl.
Aga adam mı gördüm? Oh my god, drop girdi. Bir kez. Kanka öldü mü Vatan?
Hayır.
Kanka çubuğun var mı çubuk?
Lan ne yapıyor bu adam?
Çubuğum yok kanka. Kanka neredesin? Ortaya götür adamı. Ve öldün sen. Kanka neredesin ya? Vatanım mouse.
Ortaya geldim. Ortaya geldim.
Göremiyorum seni.
Kurtarın beni. Adam okluyor arkamdan.
Ana.
Adam makro yalnız yani, çok acayip dikkat. Fena makro. Makronun babası.
O beyler. 5 kez okladım, bir kez tutmadı yalan. Kanka çok kaçıyor bu ya. Nasıl alacağız bunu Yusuf?
Ben vallahi oklarımı attım yere.
Aha, aga var ya bu video yemin ederim 4-5 GB'dan aşağı değildir.
Bayağı uzadı şu anda var ya. Da adamları bulamıyoruz ki öldürelim.
Kanka gene sıkıştırdım mı?
Nereye gidiyorum be kardeşim, öleceksin işte. Oo. Harbiden fena maklamış ama.
Aynen. Vuruyor, bayağı uzaktan da vuruyor. Diyeceğim kilavra milavra mı kullanıyor?
Oo, wow, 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 wow.
Diyeceğim kilavrayı açsa atar.
Helal kanka.
Öldürdünüz mü?
Aynen. Ne oluyor? Boğuluyoruz.
Oğlum oyunun başlamasına bir dakika.
Boğuluyoruz kanka.
Bir kişiyi öldürmemiz lazım şu anda.
Kanka. Aynen abi.
Ne ya? Öleceğim lan ben.
Yok kanka, yok yok, 4 kişiyle başlıyor deathmatch.
3 kalbim.
Tamam işte bir kişiyi öldürmemiz lazım. 3 kişi değil miyiz?
Aynen aynen, pardon. Unuttum ben, yanlış sandım. Beyler ya, adamlar ne çıktı kanka? Ege bayrağı.
Kanka valla çok kötü itemler çıktı.
Adamı iki aldık ama ben yalnız adama blok bastığım için aldım adamı. Kanka bu arada <laughs> bilmiyorum yani kim basıyorsa yani artık makro basmasın. Ben de zaten makro yok Razer DeathAdder'da.
Kanka ben bas. Valla ben de makro basamıyorum çünkü masum değişti.
Zaten Razer DeathAdder'da makro yok bildiğiniz üzere. Vatan senin mouse'un neydi bu arada kanka, unuttum söylemeyi. Özel.
Bloody. Bloody A9.
Ha, aynen.
Aa, adam burada.
Aynen abi. Bu arada beyler özenti demeyin.
Ben makro.
O
Kanka şu mu lan? Yo. Şu KS Fine kim?
beyler durumu sağlam ya. Nasıl alıyor? 3 kişi alıyoruz. Hücum! Ben buranı renk atarım. Kanka dur, itemleri bölüşeceğiz.
Bana valla atın chest plate falan ha.
Ben ok yapıyorum.
Aynen bana da atın.
Valla bölüşeceğiz dedi, kafalı geçirdi hemen.
<laughs> Aga ne bileyim itemlar.
Aynen abi hadi bize de at lan.
Bunu çoğu bunda lan itemların.
Lan vallahi yok kanka.
Vatan.
Ha.
Ya.
Bari ayakkabı ataydın.
Sende diamond kılıç var lan amcık.
Ataydın bari bir tane ayakkabı.
Neyse aga dur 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 Vatan ben sana set diyeceğim dur.
Aa, bir tane şey iron.
Vatan al.
Kanka bana da atın ya.
Vatan bir de armorumuz aynı olacak seninle kanka. Bir de sana topukluk yapıyorum. Şöyle. Vatan al kanka. Aynı.
Kanka bende bir şey yok.
Kanka sende ne olacak artık ne?